Ama şöyle bir tespit var kafamda. Bir erkek yakışıklıysa gerçekten yakışıklıdır. Her yerde. Sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı. Ama bir kadın güzelse onu teyit etmek için sabah kalkıp yatağından bakacaksın. Eğer hala güzelse tamam, testi geçer. Ya yakışıklılık daha gerçek bir şey. Bir de nedense böyle erkek gibi suratı olan kadınlara çirkin diyorlar. Hayır, halbuki hepsi çok yakışıklı. Geçen bir kadın gördüm. Yani gay olsam vereceğim ya kadına. Nasıl bir şeyse. Harika yazıyor. Çok sular ışığı.
Arada kaldı yani.
Ya görsel bir şeyler sunmak için tabii sahnede de hani daha şık, daha zayıf olmak gerekiyor. Hani bu bakımdan ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mesela kilo vermeye çalışıyorum. Çünkü tek kişilik gösteri diye gidiyorsun. Herif 150 kilo. Nasıl bir şeyse bu. Ben o yüzden sırf zayıflamaya karar verdim. Garantili zayıflamaya gittim. Garantili. Eğer memnun kalmazsan verdiğin kiloları geri alabiliyorsun. Garantisi buymuş, bıraktım onu. Sonra bir tane zayıflama hapı aldım. Çok pahalı ama işe yaradı. Bütün para hapa gitti, aç kaldım. Böyle bir teknik.
Eşim istemiyor mu?
Ve bunun yanında yemeği azalttım. Ya bir oturuşta 4 yarım ekmek yiyordum ya, 4 yarım. Şimdi 2 tam. Dengeledim. Bir de rejimdeyken. Tabii rejimdeyken hep diyet ekmek yedim, light sigara içtim.
Takın onu takın yanlış olmuş.
Ama dikkat ettim, karakterim daha çok zayıfladı. Herkese yalan söylüyorum, evet rejimdeyim diye. Sonra tereyağına parmak atıyorum. Ya tereyağına parmak atar mı adam ya gece? Dengesizlikler işte. Tabii zayıflarken organlar çok hasar görüyor. Dikkat edin, hızlı zayıflamayın yani. Çünkü hepsi biliyorsun işlevi var. Her organın. Ama mesela dalağın görevi ne? Koşunca şişiyor. Başka bir boka yaradığı yok. Yani tamam, apandisit de öyle ama onun bir karizması var. Kafası atınca patlıyor. Bir ağırlığı var. Adam gibi çalışın lan. Kalp ne oğlum sabahtan beri güm güm güm.
Çok aydın.
Öyle bir kabadayı durum var. Ama en kabadayı organ böbrek.
Eski hali daha iyi.
Çünkü mafyası var. Evet, en ulaşılmaz espri. <laughs> O kadar derin ki. Böyle avutuyorum kendimi. Ya tabii ben burada şimdi anlatıyorum. Rejim yapıyorum falan diyorum. Düşün, Afrika'da aç insanlar var ya. Bir sürü aç insan. Yani öyle kötü. Geçen belgeselde izledim. Çocuklara masal anlatıyorlar, yemek tarifleri kitabında. Allah. İzledim belgeselde. Evet çocuklar. Bugün tabii altyazıdan böyle okuyorum. <laughs> Evet çocuklar, bugün size tas kebabını anlatacağım.
Anne kuzu pirzolayı anlatsana. Oğlum onu daha dün anlattık her gün her gün. Ya ne bana ne bana ne. Sus yoksa pırasayı anlatırım. Böyle korkutuyorlar çocukları. Mesela Harry Potter orada da çok okunuyor. Ama hep isimleri değişmiş. İşte Harry Potter buğday taşı. Harry Potter erzak odası. Harry Potter konserve yoldaşlığı. Açıyorsun böyle. Harry önce malzemeleri çıkar. Kaşar, salam, sucuk, yumurta. Böyle heyecanla kapmışlar. Derken kötü kalpli cadı geldi ve tüm yumurtaları kırdı. Acaba Harry omlet yapabilecek mi diye. Ya fakirlik hakikaten zor ya. Ya hakikaten. Var mı aranızda fakir? Var mı? Sen fakir misin?
Yok, hiç param yok.
Vallahi. Benim de param yok.
Galiba kimseyi kaldı.
Neyse.
Kafa vermiyor.
Benim arkadaşım da tiyatrocudur. Gösterinin süresini uzatmak adına <laughs> 15 dakika durdu indi filan.
Nasıldı bugün prova?
Çok güzeldi. Sen gelmedin. Provaya ekti arkadaşlar. Onun rolünde oynadım.
Buraya gelmek çantasını unuttum.
Ne anlatıyordum ben ya? Fakirlik yani hakikaten zor. Ya fakir olmakla bitmiyor. Yani fakir oldun, zengin olmakla bitmiyor bu durum. Yani fakirleri bekleyen çok büyük bir tehlike var. Sonradan görme olmak. Çok büyük bir tehlike. Bizim amcaoğlu vardı çok fakir. Herife sayısal çıktı. Sonradan görme oldu. Bir düğün yaptılar böyle, evlendi. Geline zirkonyum taktılar. Uranyum, zirkonyum pahalı ya. Kız 2 ay sonra öldü. Eleman delirdi, akıl hastanesine yatırdılar. Bir deli gömleği giydi Vakko. Yani görgüsüzlüğün bu kadar. Ya hakikaten Türkiye'de bir sürü insan yaşıyor. Açlık sınırının altında değil mi?
Evet.
Bir de yoksulluk sınırındaki onları siktir, onlar daha lüks yaşıyorlar. Nasıl oluyorsa o. Bir de geçişler nasıl oluyor ben onu merak ediyorum yani. Açız, yoksuluz. Hani bu geçişler nasıl oluyor? Yani ne olursa olsun açlık sınırı falan açıklanıyor ama dikkat ettim. Cinsel açlık sınırından hiç bahseden yok. Hani o da açıklansa ya. Hani 3 posta, 5 posta. Açıklayın bilelim. Değil mi?
Görüşürüz.
Bence cinsel açlığın Afrika'sı biziz dünyada. Böyle Dünya AIDS gününde açıklama yapıyorlar ya. Lütfen korunmasız seks yapmayın. Bence bulduysan kaçırma. Vallahi. Bura Türkiye, kandırmayın birbirinizi. Kaçırma. Çünkü abazanlık AIDS'ten daha tehlikeli. Taksim'deki yılbaşlarını hatırlayın haberlerde. Oo. Bir sürü adam var. Ben de arkadan geçerken kameraya yakalanmışım. Akşama ana haber bültenindeydim.
Nasıl olsa gündem değişir dedim. O hafta hiçbir şey olmadı. Baktım olmuyor, gündemi ben değiştireyim dedim. Metroya şüpheli paket bıraktım. Polis şüpheli paketten şüphe etti. Çünkü yazmış üstüne şüpheli diye. Sallamadılar. Ya düşün, adam pavyona gidiyor Türkiye'de. Cebinde prezervatif var. Yani AIDS'ten korkuyor. Lan salak, sen oradan sağ salim çık da işin AIDS'e kalsın. O seni bir 10 yıl yaşatır yani. Madem prezervatif dedik. Uuu, ışık karardı. Her erkeğin ilk prezervatif alma anısı vardır ya. Ben milenyuma girerken aldım. Yani dedim hem milenyuma gireyim. Son kullanma tarihine baktım, 2010 yazıyordu ya. 2010. Yani adamlar 10 yıl sevişmeyeceğim ihtimal verdi. Artık nasıl bir intiba bıraktıysa. Ulan ben o kadar sevişmesem onu yerim. Olur mu öyle şey? Geçen sene kullandım, bitti. Bir de meyveliler var. Millet saldırıyor, meyveli, muzlu, çilekli, ananaslı bilmem ne falan diye. Lütfen alırken dikkat edin. Ben geçen çilekli aldım, hatun reddetti beni. Bunun mevsimi gelmemiş. Mevsimine göre alın. Size tavsiyem. Bir de her şeye meyve parçacığı koyarlar. Nedense bunda yok. Alırsınız narlı alın. En karlısı. Geçen çarşıdan aldım bir tane. Eve geldim bir tane. Ya da defol alın, defol. Onlar çok ucuz oluyor. Ben nereden biliyorum bu kadar şeyi? Şimdi kimya mühendisliğini bitirdim. Aslında o beni bitirdi. Çok da şey yapmayın. İTÜ mevzuna girmeyeyim hiç. Yani stajımı ben prezervatif fabrikasında yaptım. Yani geyik gibi duruyor ama değil. Ama güzel geçti çünkü kalite kontrol bölümündeydim. 3 ay her gün gittim. Departmanda sigara serbestti bir de. Bir de stajda para alır, ben para veriyordum.